Evet, spor sayfası açıldı arkadaşlar. Yerleşim planı son derece basit ve kullanışlı. En solda bahis yapacağımız ligler veya bahis yapacağımız sporlar bulunmakta. En popülerler başlığı altında en fazla bahis yapılan ligler bulunmakta. Buradan görüyorsunuz. Yine onun altında futbol, tenis, basketbol, buz hokeyi, Amerikan futbolu gibi birçok spor dalına da bahis yapabilmek mümkün. Orta kısımda sporda öne çıkanlar adı altında popüler maçlar, müsabakalar yer almakta. Onların oranları tabii ki burada gözümüze çarpıyor bir de. Buradan bu sayfa kendi kendisine değişiyor ama kendimiz de buradan bu ufak noktalara tıklayarak buradaki sporda öne çıkanlar kısmını kendimiz hareketlendirebiliriz. Mesela bakın, Arsenal Tottenham maçı oranları burada. Yine orta kısımda canlı sporlar, canlı bahis yapmak için hızlı bir şekilde buradan yararlanıyoruz. Buna tıkladığımda direkt kuponum oluşturulabilir. Mesela tıklayalım. Gördüğünüz gibi hemen kuponum burada oynandı. Kuponumu yanlışlıkla oynadığımı düşünelim. Bunu silmek için şurada bakın, kuponu temizle butonuna tıkladığımda kuponum siliniyor. En sağda bahis kuponu bölümü, promosyonlar, yardım destek bölümleri bulunmakta arkadaşlar. Ana şablonu böyle bahis bölümünün. Şimdi dilerseniz hep birlikte bir bahis yapalım. Bahis yapmak için önce dilerseniz popüler bir lig seçelim. O da Süper Lig olsun. Evet, Süper Lig bölümü geldi. Bakın burada cumartesi maçları, pazar maçları ve pazartesi maçları bulunmakta. Buradan hızlı bir şekilde bahisimi yapabilirim aslında. Veya şurada gördüğüm 137'ye tıklayarak, ki bu 137 gerçekten büyük bir rakam. Büyükşehir Elazığ Spor maçına 137 farklı dalda bahis yapabilirim demek. Dilerseniz bir tıklayalım. Şimdi göreceksiniz. Bunların hepsi arkadaşlar birer bahis seçeneği. Çok geniş bir bahis seçeneği yelpazesi var gerçekten Betboo'nun. Gördüğünüz gibi çok çok farklı tarzda bahisler yapabilmek mümkün bu maça. Ama ben klasik bir bahisçi olarak en üste çıkıyorum.
Bir geri sayfaya geliyorum. Maç sonucuna bahis yapacağım. Bunun için de Eskişehirspor Fenerbahçe Spor maçına bahis oynayalım dilerseniz örnek olarak. Eskişehirspor bir sürpriz yapabilir bence. O yüzden Eskişehirspor'a 2.75 oranıyla güzel de bir oran. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bahis kuponum hemen oynandı 2.75 oranla. Dilersem tekli bir şekilde buraya hemen 10 lira yazarak bahisimi yapabilirim. Kuponumu oynadım. Potansiyel kazancımı bana söyledi. Şimdi eminsem bahsimi onayla diyerek kuponumu oluşturabilirim. Bahsi onayla diyorum. Bahisleriniz başarıyla alındı. Bol şans diyor bize. Tamam diyorum. Şimdi oynadığım bahislerin durumunu görmek için geçmişe tıklıyorum arkadaşlar. Geçmişe tıkladıktan sonra bakın burada bahislerim diye bir bölüm var. Buna tıklıyorum. Ve hemen karşıma oynadığım bahis ayrıntılarıyla geliyor.